HTML'in en son yeniliklerinden biri de audio etiketi direkt olarak HTML içine ses dosyası eklememizi sağlamaktadır. Çeşitli uzantılarda ses dosyaları haricinde başka bir şey olmadan sitenize ses ekleme özgürlüğünü getiriyor. Bu zamana kadar böyle bir şey için genellikle Flash Player gibi eklentiler kullanmak durumundayken artık bu kısıtlama söz konusu değildir. HTML5'in modern tarayıcılarda düzgünce çalışmaya başladığı düşünülünce gerçekten yararlı bir araç olacaktır. Uygulama üzerinde etiketi deneyelim. Gruplamak için yeni kurallara ayak uyduralım ve figür etiketiyle medyamızı gruplayalım. Audio etiketi açalım ve kapatalım. Kullanım olarak video etiketine benzeyen audio etiketine src ile ses dosyamızın yolunu gösterelim. Bununla birlikte oynatma düğmelerine çıkması için controls yazalım. Sayfayı görüntüleyelim. HTML sayfaları içerisinde ses dosyalarını çok basit bir şekilde kullanabildiğimizi görmekteyiz. Birkaç farklı seçeneğine daha bakalım. Örnek olarak ses dosyalarının otomatik çalmasını istersek Autoplay özelliğini kullanalım. Sayfayı görüntüleyelim ve otomatik sesin yürütüldüğünü gözlemleyelim. Bir de bu yeni etiketi desteklemeyen diğer tarayıcılar için önlem alalım. Audio etiketi arasına tarayıcınız bu özelliği desteklemiyor yazalım. Böylece audio etiketini desteklemeyen tarayıcıda bu mesaj görülecektir. Bir diğer sorun oluşturabilecek nokta ise tarayıcı audio etiketini desteklese de her ses dosyası türünü çalamayabilir. Bunun için aynı ses dosyasının farklı türlerde olan sürümlerini de web sitemize dahil ederiz. Örnek olarak kullandığımız MP3 türünü aynı zamanda OGG türüne çevirerek kaydettiğimizi varsayalım. Audio SRC özelliğini silelim. Etiket arasına source etiketi açalım ve SRC özelliğini MP3 dosyamızı gösterelim.
Hemen altına tekrar source etiketini açalım. Bu etikete de OGG dosyamızı gösterelim. Böylece MP3 dosya biçimini desteklemeyen bir tarayıcıda otomatik olarak OGG dosyası çalışacaktır. Son olarak audio etiketimize loop özelliğini de ekleyelim ve ses bitince tekrar başa dönmesini sağlayalım. Sayfayı görüntüleyerek test edelim.